Merhaba, bugünkü checklistimizin konusu iş planı oluşturmak. İş planları herhangi bir fikri uygulamaya geçirmeden evvel bu fikrin bütün adımlarını iyice analiz etmiş olduğumuzu, gerekli araştırmaları yapmış olduğumuzu, bu adımlarla ilgili soruların birçoğunu cevaplamış olduğumuzu ve bunları da anlatabilir olduğumuzu gösteren dokümanlardır aslında. İnternete girdiğinizde değişik iş planı dokümanlarına rastlayabilirsiniz. Bunlar Word dokümanları da olabilir, bazıları model, hazır modeller şeklindedir. En fazla kullanılan mesela modeller arasında Business Model Canvas vardır, iş modeli Canvas diye adlandırılan. Ama ister bir Word dokümanı şeklinde olsun, isterse bir model şeklinde olsun. Sonuçta o iş planı checklistinden hareketle her ikisinde de gerekli olan bütün bilgileri tamamlamanız mümkün. Dolayısıyla biz size bugün anlatırken bir checklist üzerinden hareket edeceğiz ve bu checklist'i eğer siz de uygulamaya geçireceğiniz fikriniz için doldurabiliyorsanız aslında bu fikri de hayata geçirmeye hazırsınız demektir. Şimdi iş planları zaten her türlü gerekli olmasıyla birlikte aynı zamanda eğer kendi kaynaklarınızla başlamayacaksanız işe, eğer işte bir takım kurumlardan teşvik, hibe almak üzere veya kredi almak üzere başlayacaksanız işe, o zaman zaten onlar da sizden bir iş planı isteyeceklerdir. Hatta işte KOSGEB gibi veya bir kuluçka merkeziyle çalışacaksanız buralar bu iş planlarını hazırlamadan evvel size gerekli eğitimleri de verirler. Yani o iş planları içinde hakim olmanız, o iş planlarında yazmanız gereken konularla ilgili önden size teorik eğitimler de verirler. Sonrasında da bir iş planı şablonu verirler ve onu doldurmanızı isterler. Hatta bu iş planlarınızı bir jüri önünde sunarsınız ve başarı potansiyelini yüksek gördükleri iş planlarına gerekli yardımları, teşvikleri verebilirler. Dolayısıyla iş planı her durumda herhangi bir fikri uygulamaya geçirmeden, ticari bir işletme haline getirmeden evvel tamamlamanız gereken planlar diye düşünebilirsiniz iş planlarını. Şimdi biz bugün checklistimizin üzerinden geçiyor olacağız. Yani bir iş planı oluştururken neleri düşünmeniz ve nelerin cevabını veriyor olmanız gerekiyor? Onlar üzerinden geçiyor olacağız. Şimdi ilk maddemiz öncelikle niye bu fikri seçiyorsunuz? Bu fikrin gerekçesi nedir? Yani bu fikrin işlevi ne olacak? Bu fikirle birlikte ortaya konan ürün veya hizmetin işlevi ne olacak? Kime hizmet edecek, kimin hangi ihtiyaçlarını karşılayacak gibi. Belki bir örnek verirsek mesela bir diyelim ki kombi üreteceksiniz. Bu kombinin diğer pazardaki işte muadil veya ileride size rakip olacak ürünlere göre daha fazla enerji verimliliği sağlıyor olması mesela bir işlevi olabilir. Oradaki bir ateşleme parçası daha çabuk ateşlenmesini ve bu ısının da daha uzun, suyu daha uzun süre ısıtmasını sağlıyor olabilir. Dolayısıyla bu ilk aşamada ürününüzü tarif ederken buna mesela özellikle vurgu yapmanız yerinde olur. İkinci bir aşama ise bu iş kurma sürecinin planlamasını oraya yazıyor olmanız lazım. Burada da aslında böyle finansal hedeflerden bahsetmiyoruz henüz. Sadece bir sanki bir iş akış planı gibi düşünmekte fayda var. Diyelim ki bir mağaza açacaksınız. Öncelikle buraya konması gereken madde mağaza yer seçimi olmalı mesela. Yani işte daha fazla trafiği yüksek olan, insan trafiği yüksek olan olabilir. Yeri seçiyor olabilirsiniz. Belki işte o mağazanın, o bölgenin kiralarıyla ilgili bir seçim olabilir bu aynı zamanda. Ama mesela birinci maddeniz budur. Mesela ikinci maddeniz ne olabilir? Mağaza dışında bir de ayrıca ürünleri alıp depolayacağınız bir yere ihtiyacınız olabilir. Dolayısıyla depo yeri seçimi ikinci bir madde olabilir. Mağaza içine demirbaşlar almak gerekir. Bu bir madde olabilir. Ama anlatmaya çalıştığımız burada finansal hedefleri değil de sadece işi kurarken yapılması gereken her bir işlevi aslında tanımlıyor oluyorsunuz. Üçüncü checklist maddemiz ise kısa, orta ve uzun dönemli hedefleri koyuyor olmak plana. Şimdi burada da hala henüz daha finansal tarafından bahsetmiyoruz ama burada yine bir kısa dediğimiz zaman bir yıllık diyebiliriz. Orta dediğimiz zaman 3 yıl ve uzun dönemli hedefler dediğimiz zaman da 5 yıl olarak alabiliriz. Aslında burada kastettiğimiz şu, bu kuracağımız işletmenin bir yıl sonunda nerede olmasını hedefliyoruz, 3 yıl sonra nerede olmasını hedefliyoruz, 5 yıl sonra nerede olmasını hedefliyoruz gibi düşünelim. Şimdi bir yıl sonra işletmenin mesela diyelim ki minimum 10 tane müşterisi olmasını hedefliyoruz.
İşte İstanbul'da diyelim ki bilinir bir firma haline gelmesini hedefliyoruz gibi mesela çeşitli hedefler konabilir. Hedeflerin tabii sayısını çok da fazla tutmamak lazım. Biraz ilk sene olduğu için de belki daha ulaşılabilir şeyler de olmasına dikkat etmek lazım. Bir 3 yıllık plan içinde yine müşteri bazımızı işte diyelim ki %15 arttırıyor olmak olabilir. İstanbul bölgesinden başladıysak İstanbul ilinden Marmara bölgesine yayılmak mesela orada bir hedef olabilir. Belki işte o bölgeye yayıldığımız zaman orada bir depo sahibi olmak veya depo kiralamak bir hedef olabilir. 5 yıllık hedefte ise biraz daha belki bir Türkiye'ye açılmak olabilir veya minimum işte bir ülkeye ihracat yapıyor olmak gerekebilir. Ama bu örneklerini verdiğimiz şekilde aslında hedeflerimizi yine bu iş planına yazıyor olmak lazım. Şimdi dördüncü bir aşama checklistimizde bu işletmenin yapısıyla ilgili bir bölümü oraya koyabilmemiz lazım. İşletmenin yapısı derken de bu işletme şahıs işletmesi mi olacak? Yoksa bir sermaye firması mı olacak? Sermaye derken de işte anonim şirket olabilir, limited şirket olabilir gibi. Eğer bir sermaye şirketi olacaksa o zaman ortaklık yapısından bahsetmek lazım burada. Belki işte ortakların payları, <clears throat> ortakların işlevleri, hangi pozisyonlarda olacaklar ve onlar bu şirketin işlevleri içinde nelerden sorumlu olacaklar gibi. Yine bu aşamada, checklistin bu aşamasında tanımlamamız gereken diğer bir şey, şirketin yasal olarak tamamlanması gereken evrakları neler? Yani işte iş yeri açma ruhsatı mesela bunlardan biridir. İşte vergi levhası bunlardan biridir. <clears throat> Şirket sözleşmesi bunlardan biridir. Dolayısıyla bu evrakların nerelerden temin edileceği, alınacağı ve bunların ne kadar bir süre gerektireceği de yine iş planımıza konulması gereken maddelerdi. Checklistimizdeki 5. madde bu ve bu çok da önemli ve ana bir madde. Artık burada biraz daha aslında fikrin detayına girmiş oluyoruz. Burada pazar analizi ve hedef kitle analizi yaptık mı? Burada nasıl sonuçlar aldık aslında ortaya konulacak. Şimdi burada da bir önceki webinarımızda da anlatmıştık. Aslında daha fikir aşamasında bile fikri seçerken, o fikrin gerekçesini oluştururken de yine bu aşamadan geçiyor idik. O aşamadan geçtiksek zaten orada yaptığımız bazı şeyleri bu iş planına aktarmak da çok mantıklı olabilir. Ama burada bu fikrin hedef kitlesi, bu fikrin Oluşturacağı ya da bu fikri oluşturan ürün veya hizmetin pazarı, sektörü nasıl bir pazar? Bu işte pazarın büyüklüğü nedir? Pazarın trendleri nasıldır? Eğer pazarda işte büyüme alanları varsa bunların büyüme sebepleri nedir? Veya henüz daha sahiplenilmemiş, pazardaki diğer firmalar tarafından sahiplenilmemiş bazı işlevleri olabilir bu sektörün. Onlar nelerdir? Bunları söyleyerek hep biz bu fikri niye uygulamaya geçiriyoruz? İşte çünkü bu pazarda diyelim ki şöyle bir fırsat var, o sebeple. Pazarın ana oyuncularından bahsetmek yine burada çok önemli. Ana oyuncular derken tabii ki firmalardan bahsediyorum. İşte bu firmaların ürünleri, bu ürünlerle hangi ihtiyaçlara hizmet ediliyor? Ama belki işte o ürünler içinde aslında hiç olmayan ve ihtiyaç duyulan bir çeşidi, gramajı olabilir. Bunlardan bahsetmek. Yine pazarın bazı bariyerleri varsa bunlardan bahsetmek, fırsatlardan, regülasyonları varsa. Dolayısıyla bu aşamada aslında bu 5. maddesinde checklist'in bizim çok etraflıca bir çalışma yaptığımızı ve hakim olduğumuzu ve bu çalışmadan sonra zaten kendi ürünümüzü veya hizmetimizi planladığımızı göstermemiz lazım. Daha önceleri de söylemiştik, yani tabii ki eğer bir bütçe ayırabiliyorsak burada bir pazar araştırma firmasıyla çalışmakta ve bu pazar ve hedef kitle analizini onlarla birlikte yapmakta fayda var. Ama eğer böyle bir bütçemiz yoksa ki çoğu zaman da galiba durum bu olabiliyor. O zaman da kendi imkanlarımızla mesela internetten çok fazla faydalanabiliriz. Yine tanıdıklarımızdan, etrafımızdan bu ürünleri, muadil ürünleri kullananlar, muadil hizmetlerden faydalanan tanıdıklarımızdan fikir alarak paylaşabiliriz. İşte bazı ücretsiz raporlar vardır, sektörel derneklerin sitelerine girersek orada yine özette olsa yayınladıkları bilgiler veya raporlar olabilir. Bütün bunlardan faydalanmak mümkün. Bunlar hazır kaynaklar. Dolayısıyla bu aşamada, bu aşamayı da iyice araştırdığımız ve planladığımızı gösterdikten sonra 6. Aşamasında iş planı checklistimizin artık burada kendi ürünümüzle ilgili kısma giriyoruz ve dolayısıyla da pazarlama ve satış planımızı anlatmaya başlıyoruz bu aşamada. Şimdi pazarlama planında tabii pazarlama dediğimiz aslında ürünle ilgili olan her şey. Yani o ürünün hedef kitlesinin kim olduğu. Çünkü bir önceki aşamada o ürünü veya hizmeti Hizmetle gireceğimiz sektörün hedef kitlesinden bahsediyoruz ama mesela biz o kendi ürünümüz için daha kısıtlı bir hedef kitle de tanımlayabiliriz veya biraz evvel anlattığımız bazı ihtiyaçları karşılanmayan o hedef kitleye, mevcut ürünlerle karşılanmayan o hedef kitleye odaklanabiliriz. Yani mesela diyebiliriz ki işte 18-35 yaş arası çalışan kadınlar diyebiliriz mesela hedef kitle olarak. Dolayısıyla bizim hedef kitlemizin kim olduğunu çok somut tanımlamamız lazım. Bu aşamada zaten iş planına dökmemiz lazım. İşte bu hedef kitlenin yine demografik özellikleri, yaşam biçimleri, satın alma alışkanlıkları, tüketim alışkanlıkları, medya kullanım alışkanlıkları gibi, yaşam tarzları gibi aslında bu hedef kitleyi tanımlayıcı bilgilere de haiz olmamız gerekiyor ve bunu iş planına koyuyor olmamız gerekiyor. Tabii ki ikinci bir aşama burada yani ürünle ilgili olan her türlü bilgi. Ürün bir üretilecek bir şeyse, yani bir ürün üreteceksek hizmet veya ürün de aslında olabilir ama burada bir o ürünün iş akış, üretim iş akış şemasının yine orada olması gerekiyor. Bu ürünün özelliklerinin, yani ürünün işte hangi çeşitleri olacak, ürünün işte fiyatlaması nasıl olacak, ürünle ilgili diğer firmalara, yani diğer rakip firmalara göre bu ürünü onlardan ayrıştırıcı şeyler ne olacak? Aslında bütün ürünün özelliklerini de bir pazarlama planı kapsamında burada veriyor oluyoruz. Bir diğer şey de tabii yani çok iyi bir ürününüz olabilir ama bunu nasıl duyurduğunuz, özellikle pazara yeni giriyorsanız, iletişimi nasıl yaptığınız, hedef kitlenize gerçekten ulaşabilecek kanallardan gidip gitmediğiniz tabii ki çok önemli bir konu oluyor. Dolayısıyla burada yine bunu da planlamanız lazım. Yani pazarlama iletişimini nasıl yapacaksınız? İşte bir takım çekilişler mi, kampanyalar mı, bir takım işte toplantılar mı, organizasyonlar mı düzenleyeceksiniz? Yine bunların da yer alması gereken bu pazarlama planı oluyor. Satış planından bahsettik. Satış planında yine bu checklist'in çok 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 önemli bir parçası. Çünkü satış dediğimiz zaman aslında ürünü ürettiniz, pazarlama tanıttınız fakat onu hedef kitleniz gittiği zaman ilgili yerde bu ürüne ulaşmalı ve bulabilmeli ürünü. Dolayısıyla bir satış hedeflerinizi hatta aylık olarak, aylık ve yıllık olarak üretim ve satış hedeflerinizi buraya koymanız lazım bu bölüme. Bunun dışında satış stratejinizi yine burada belirliyor olmanız lazım, anlatıyor olmanız lazım. Biraz evvel hani bahsettik, mesela tek bir ilden veya tek bir bölgeden başlayabilirsiniz ama bunu nasıl genişleteceğinizin yine burada bir planlaması olması lazım. Nasıl bir dağıtım stratejiniz olacak? Yani bazı kanallara muhtemelen direkt dağıtım yapacaksınız. Bunun için içeride belki bir key account organizasyonunuz olacak. Ama bazı yerlere de distribütörler, daha küçük yerlere veya işte daha uzak bölgelere distribütörler yardımıyla dağıtım yapıyor olacaksınız. Bir örnek verirsem mesela işte daha zincir marketler, Migros gibi, işte daha büyük ne diyelim Praktiker gibi başka bir sektörü ele alırsak veya işte Koçtaş gibi, ama yani daha büyük zincir marketlere belki değil mutlaka oralara direkt dağıtımla gitmenizde fayda var. Ama daha küçük satış noktaları, bunlar işte bakkallar olabilir, küçük marketler olabilir, küçük satış noktalarına distribütörlerle ulaşabilirsiniz. Bu fiyatsal olarak da bütçe olarak da daha mantıklı bir seviyede olabilir yayılma açısından. Dolayısıyla buna karar veriyor olmanız lazım. Dolayısıyla bu da satış stratejinizi oluşturacak ve burada da yine bunu iş planına çok iyi bir şekilde entegre etmeniz lazım. Bu arada bir karar vermeniz gereken şey de zaten yani aynı anda ya da en başta bütün kanallarda olmayı seçmeyebilirsiniz. Yani biraz evvel bahsettiğimiz sadece mesela zincir marketlerle önce başlayabilirsiniz. Ama daha sonrasında daha değişik işte uzman perakendecilere gidebilirsiniz. Belki online kanallardan satışları seçebilirsiniz. Ürüne göre belki işte ev dışı tüketim noktaları, restoranlar, kafeler, oteller, okullar gibi noktalarda da bulunmayı seçebilirsiniz. Ama bütün bunları satış planı üzerinde gösteriyor ve checklistinde önemli bir parçası olarak ele alıyor olmanız lazım. Checklistimizdeki 7. maddemiz organizasyon yapısı üzerine. En başta belki çok büyük bir organizasyon olmayabilir, işte yani çeşitli departmanların olduğu, o departmanların katmanlarının olduğu. Ama her ne olursa olsun yine de kaç kişi olursak olalım kurduğumuz şirkette mutlaka bir organizasyon şeması yapmak, bu şeylerin, organizasyondaki kişilerin görevlerini, iş tanımlarını, yetkilerini tanımlıyor olmakta fayda var. Çünkü bu da yine önden düşündüğümüzü ve bir organizasyonu idare etmek için gerekli vasıflı elemanları bulundurduğumuzu gösteren bir bölümü olacak iş planımızın. İş planımızı son olarak 8. Madde olarak artık finansal planlamayla bitiriyor olacağız. Yani bütün bunları tanımladık, neler yapacağımızı, hedeflerimizden bahsettik. İşte üretim, satış hedeflerimiz, pazarlama, nasıl duyuracağız ürünümüzü. Bütün bunların bir maliyetlerinin çıkıyor olması gerekiyor.
Burada da yine maliyetleri üçe ayırıyor olacağız. Bir yatırım maliyeti. Yatırım maliyetleri daha önce de bahsetmiştik. Yani bir kere yapılan maliyetler genelde ama diğer taraftan da yani özellikle işi kurarken yapılan en büyük harcamalar diye düşünebiliriz. Bunlar neler olabilir? İşte alınacak mesela makine teçhizat bu kalemlerden önemli bir kısmıdır. Veya işte çalışanlara alınacak bilgisayarlar olabilir. Yine demirbaşlar olabilir, işte ofis masasıdır veya eğer ofis bir kira olmayacak ve satın alınacaksa yine bu önemli bir yatırım maliyettir. Depodur eğer alınacaksa önemli ama satın alınan ve büyük bütçelerle yapılan harcamalardır. İkinci bir maliyet işletme gideri ya da operasyonel maliyetlerdir. Bunlar iş oluştukça yani biraz aslında satış hedefleriyle de uyumlu gitmesi gereken maliyetlerdir. Bu mesela ham madde maliyetleri olabilir. Üretimde kullanacağınız maliyetler olabilir. Veya işte yine bazı yazılımları mesela kiralayabilirsiniz. Bunlar için aylık olarak ödemelerdir. Bunlar oraya girer. Yine bu işletme maliyetlerinin tabii ki en önemli kalemi her zaman çalışanların maliyetleridir. Maaşlar artı yan yardımlar, ödemeler, sigortalar gibi. Dolayısıyla bu önemli bir kalemdir. Ama işletme maliyetlerini, operasyonel giderleri genel olarak iş yürürken oluşan giderler gibi düşünebilirsiniz. Son bir üzerinde çalışmamız gereken finansal planda tabii ki fizibilite. İşte fizibiliteyi de hep yine hani 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık şeklinde tanımlıyoruz. Burada artık satışı da göz önüne alarak yani gelir ve gideri birlikte değerlendirdiğiniz, işin başa baş noktasını bulduğunuz, kâra geçme noktasını bulduğunuz planlama aşaması, finansal planlama aşaması bu da. Dolayısıyla herhangi bir iş planını incelerken, biraz evvel de söylediğim gibi eğer hani bir kurumdan bir yardım da alarak işinizi kuracaksanız bu aşama çok önemli. Çünkü eğer ki iş planı bir başarı umudu vermiyorsa, yani bir finansal olarak başarı potansiyeli taşımıyorsa genelde kabul edilme ihtimali çok olmaz. Ayrıca böyle baktığımız zaman yani mesela işte kuluçka merkezlerinden örnek verdik. Burada bazı yatırımcılar da o jüriler arasında olacaktır. Dolayısıyla belki de bu iş planına bakarak, bu finansal olarak görünüme bakarak, kendi tecrübeleriyle değerlendirerek bunun çok iyi bir yatırım olacağına inanıp kendileri de bu yatırımın içinde yer almak isteyebilirler. Onun için iş planları çok önemlidir. Umarım bu verdiğimiz Pratik, kolay diye nitelendirebileceğimiz checklist sizin de işinize yarayacaktır. Bugünkü checklist webinarımızı bitirirken ekrana bu checklistimizi de yansıtıyor olacağız. Bir defa bir sonrakine görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.